Evet, karşıda Isparta'da gül motifli saat kulesi. Resim çektirenler de var altta gerçi. Saat 10, gece 10.27, yani 10.27 dakika ileri saatimiz olabilir. Evet, böyle hemen gül motifli saat kulesinin gerçekten farklı bir dizaynda. Dört tarafında saat var. Üstünde de sanırım 16 Türk Cumhuriyeti'ni temsil eden yıldızlar var, hilaller var. Evet. Oturduğumuz parkta da şöyle gördüğünüz gibi taştan yapılmış banklar var. Evet, şöyle ben taştan yapılmış güzel bir şekilde işlenmiş parktayız. Orada da sarı çiçekler, Isparta gülleri. Güzel bir ortam. Yaz günü. İnsanlar dışarıda. İnşallah sokağa çıkma kısıtlamasının olmadığı bir pazar ve pazar gecesi. Karşıda kiraz heykelimiz. Isparta'nın kirazı. Şurada bir üst geçit. Yani üst geçidi kullanmaya gerek var mı? Yol boş yapılanıyor ama kullanmakta da fayda var tabii karşıya geçmek için. Evet, saat kulemiz bize bu canlı yayını açtırdı. Canlı yayını yapalım dedik. Çok fazla da isterseniz yayını uzatmayalım. Şöyle etrafı bir gösterelim. Karşıda İH Market civarı var. Hareketli. Evet, yarın yeni bir hafta açacak. İH AVM civarı. Şehirler arası otogar civarı. Karşıda da kafeler. Aynen böyle hayat devam ediyor. 11 Temmuz. Yani eğer futbol maçları başlayınca artık bu şehrin seyircileri stada koşacaktır. Çünkü Isparta Spor 2. ligde. Geçen yıl daha Bal Ligi'nden 3. lige yükselmiş. Seyirci 3. ligde izleyemeden seyircisiz maçlarda tekrar 2. lige çıktı. 12-13 bin kişilik stadyuma rahatlıkla yarı kapasite dolacaktır. Ve Isparta Spor'dan güzel transferler de geliyor. Bunun haberlerini de alıyoruz. Facebook sayfalarından Isparta Spor sayfasını takip ettiğim kadarıyla inşallah bu ligde tutunacak. Önceki amaç tutunacak. Daha iddialı konuşuyorlar, üçlük diyorlar ama kolay değil tabii. Ama olabilir. Bu yılda beklemiyorduk Isparta Spor'dan. Playoff'larda Şampiyon olmasına. Playoff'larda hep geride kaldı. Mersin'de geride kaldı. Son dakikalarda beraberliği yakaladı. Turu geçti. Daha sonra bir İstanbul takımıyla oynadı. Şu an unuttum ismini. Gene geriden gelip turu geçti. 0-0 ve 2-2 ile. Isparta'daki maçlar hep 0-0'la bitirmesine rağmen dışarıda 1-1 ve 2-2 gibi sonuçlar aldı. Gene final maçında Bursa Yıldırımspor'da 1-0 geriye düştüğü maçta 1-1'e getirdi. Penaltılarla rakibini eleyerek ikinci lige çıktı Isparta Spor. Şu anda Saat Kulesi gözüküyor. Evet, başka ne diyebiliriz? Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Canlı yayını kapatalım. Herkese iyi akşamlar. Şöyle saat kulemiz gözüksün.